Hayır hayır benim işim değil sana dema vermek. Boş değil değil benim işim ölülere kan vermek. Hiç bir boka yaramıyor, ancak kafaları sallanıyor. Hiçbiri beni anlamaz, benimdeki duvarlar gözünü karartıyor. Konur sokaklarında paramız yokken çaldık gitar. Bugün de kazanamadık çünkü engel oldu zabıta. Ey, karnımız aç doyurmadı bizi sosis falan. Ezhel ve Shaolin bir arada, kazıdıkça kırılıyor tırnaklar. Nereden geldiğimi unutmadım, ben asla pişman olmadım. Özümü kaybetmedim, her kokuyu koklamadım. Bir yerlere erişeceğim, sizin gibi değişmeyeceğim. Değilim mi bu kalem nasıl değil gideceğim. Nerelerden nerelerden geldik buralara. Nereden nereye, nereden nereye hiç sormaya. Nerelerden nerelerden geldik buralara. Nereden nereye bilmezdim böyle olacağım. Nerelerden nerelerden geldik buralara. Nereden nereye, nereden nereye hiç sormaya. Nerelerden nerelerden geldik buralara. Nereden nereye bilmezdim böyle olacağım.
Geldik buralara nereden? Kazanmak isterken kafam çıkmaz dertten. Yeah, yeah. İşler işler tersler, piçler mişler resmen bize kitlenmişler yersen. Peşimde polis, boşuna hapis. Aslında komik, yine de zoruma gider hep o biçim açlıktan poğaça yiyorduk açız. Bilemezler, hayır, bilmek istemezler. Anlatsam da boşu boşu kendimden veririm ödül. Bir yandan verirler ödül, bir yandan dururlar sövüp fotoğraf çekerler görünce. Bu kadar saçmalık yaptı beni götündeki. Umrumda değil hiçbir düşünce. Nereden bak nereye bak, düştük kaç kere de. Çıktık sahnelere, aldım anneme ev. Aşk ile yaptım ne yaptıysam bebelerden. Ya geldik buralara, nerelerden nerelerden.
Nerelerden nerelerden geldik buralara. Nereden nereye, nereden nereye hiç sormaya. Nerelerden nerelerden geldik buralara. Nereden nereye bilmezdim böyle olacağım. Nerelerden nerelerden geldik buralara. Nereden nereye, nereden nereye hiç sormaya. Nerelerden nerelerden geldik buralara. Nereden nereye bilmezdim böyle olacağım.
Nerelerden nerelere geldik buralara? Nereden nereye, nereden nereye uzamaya? Nerelerden nerelere geldik buralara? Nereden nereye, bilmezdim böyle olacağını.